Bu videoda sizlere muhabbet kuşları obur mu sorusunun cevabını vereceğim. Acaba bu çocuklar obur mu? Muhabbet kuşları obur mu? Bu soru gerçekten çok sorulur. Çok soruluyor yani. Nedeni ise bu çocukların gerçekten dikkatini çeken, merakını çeken her şeyi kemirme veya yeme eğiliminden kaynaklanıyor. Masa, masa kenarı, duvar, duvar kağıdı, daha ne örnek verebilirim? Halı kenarı, kumaş parçası, her şeyi kemirebilir veya yeme eğiliminde olabilirler. Yani dikkatini çeken her şeyi bu kuş kemirebiliyor ve yiyebiliyor. Bu nedenle şimdi bir konuya parmak basalım. Bu kuşlar diğer kuşlara oranla diğer kuşların arasında en obur kuşlardan biridir. Yani kuşunuz obur arkadaşlar. Obur olduğu için de obezite ve obezite benzeri hastalıklara yakalanma ihtimali gerçekten bu kuşların yüksek. Birkaç örnek vermek istiyorum. Bu kuşların neleri yiyebileceğiyle ilgili. Mesela masanın üzerinde yarım bir ekmek kaldı. Gidip onu yiyebilir. Yani kemirebilir, yiyebilir. Veya başka ve daha kötü bir örnek vereyim. Masanın üzerinde yanmamış bir sigara var. Kuş bunu gördü ya, dikkatini çekti. Farklı bir şey onun için. Gidip onu kemirebilir, parçalayabilir, yiyebilir. Yani yanmamış bir sigarayı bile bu kuşlar yiyebiliyor. Tütün de biliyorsunuz zehirleyici etkisi var kuşlarda, zehirleyici etkisi var canlılarda. O nedenle kuşunuzun obur olduğunu bilerek e, bu çocukları bu şekilde beslemeniz gerekiyor. Yani beslenmesine dikkat etmeniz gerekiyor. Bugünkü videoda size muhabbet kuşları acaba obur mu? Bu sorunun cevabını vermeye çalıştım. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a ısmarladık.